Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle bu hafta ve bundan sonraki haftalarda böyle farklı sorulara bakacağım. Ee, sizi unuttu mu arkadaşlar, yoksa hala da onun aklında mısınız? Soru bu. Sizi unuttu mu yoksa hala daha onun aklında mısınız? Bakalım. Sizi unuttu mu arkadaşlar, yoksa hala onun aklında mısınız? Hadi bakalım. Niyetim zamansız zamana. Ee, bakalım. Ne zaman bu videoyu izlerseniz o zaman için geçerli olsun. Evet. Sizi unuttu mu yoksa hala daha aklında mısınız? Sizi unuttu mu yoksa hala daha aklında mısınız? Hadi bakalım, detay kartı çekiyoruz. Detay diyorum, pardon. Normal kart çekiyoruz. Sonra bunlara bir de detay kartı çekeceğim. Biraz detaylı bir açıklama olsun istiyorum çünkü. Sizi unuttu mu? Çünkü detaylarla bakalım anlayabilecek miyiz şimdi? Sizi unuttu mu? Arkadaşlar, yoksa aklında mısınız? Kendi içinde şu an bir denge, yani mutluluk, bir denge, bir huzura sahip arkadaşlar bu kişi. Bakalım. Savaşları var kendi hayatında ama bu savaşlar olgunlaşmış artık, yani hayatı dengeye oturmuş, bir düzene oturmuş. Deli dolu bir yapısı var. Hayattan e, hasarlar da almış aslında ama bu deli dolu, bu e, nasıl söyleyeyim, toy bir yapısı olmasına rağmen o mutluluğunu, neşesini, huzurunu kaybetmemiş arkadaşlar bu kişi. Hayatı gayet şu an yerinde diyebiliriz. Hmm, bakın. Bu kart işte geliyor. Hayatı uzaktan bakınca oturmuş gibi duruyor. Dengeye oturmuş. Savaşları olmuş. Neşesini kaybetmemiş gibi dursa da arkadaşlar, hayatındaki güzellikleri bazen göremediği, umutsuzluklara kapıldığı anlar, yani aklınıza sizin düştüğünüz zamanlar geliyor diyor. Şu kart bize veriyor. Bakalım şimdi devam ediyorum.
Evet, burada da size arkadaşlar bir haber göndermek de istiyor. Bazen ara ara size ulaşmak da istiyor. Ya da sizden bir bildiri almak istiyor. Belki sizi stalklamak istiyor. Belki stalkluyor. Veya birilerinden bir haber almak istiyor. Ama ara ara şu karttan anladığım kadarıyla aklına düşüyorsunuz. Şimdi bu kartlara bir de detay kartı çekelim. Şöyle yapalım. Evet. Evet, bu kartlara bir de detay kartı çekmek istiyorum. Bana detay kartı şöyle detaylı bir şekilde verebilir misin? Sizi unuttu mu dedik. Seni unuttu mu? Arkadaşlar çok iyi geliyor kartlar bu arada. Ohoho. <laughs> Evet. Arkadaşlar şuna da bakmak istiyorum. Bu genel açılımdır. Yani bu genel açılıma bir detay olacak. En sona toparlayacağım bu kartla. Şurada kalsın bu da. Şimdi arkadaşlar ilk karttan başlıyorum tekrardan. Burada kendi içinde dengesi oturmuş bir şekilde hayatı uzaktan baktığında bir düzene oturmuş durumda. Fakat e, sizi görmezden geliyor arkadaşlar. Yani sizi tam anlamıyla görmezden gelip hayatına odaklanıp buna devam etmeye çalışıyor. Fakat e, siz onun aklına geliyor musunuz? Sizi arkaya atmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani dengeye oturtmaya çalışıyor hayatını. Devam ediyorum. Hayatında savaşlar var, olgunluk var, güç var. Yani hayatını dediğim gibi oturtmuş, kendi içinde adaletli, verici birisi, cömert birisi. Ee, deli dolu hayattan hasarlar almış olsa da kendi kurduğu hayatla da övünüyor arkadaşlar. Yani e, çok böyle kurduğum hayat çok kötü, işte şöyle üzgünüm, böyle üzgünümler çok fazla yok. Ama şu kart bize bütün her şeyi veriyor arkadaşlar. Umutsuzlukları var arkadaşlar. Yani ciddi manada bazen sizi arkaya atmaya çalışsa da aklına geliyorsunuz. Düşüyor arkadaşlar. Burada yani sözü dinlenir bir yapıya sahip. Yani insanlar onun sözünü dinlese de dönem dönem aklına geliyorsunuz arkadaşlar. Yani unutmak istese de unutamıyor.
Size bir haber, bir mesaj veya bir stalk sistem, bir haber almak istediğini buradan ulaşmıştık. Aynı anda dediğim gibi varlığıyla da, bazen duygusal yapısıyla da, bazen güçlü duruşuyla da dikkatleri üstüne çekiyor. Bazen de bu kişi sizler de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz de dikkat çekiyor olabilirsiniz onun gözünden baktığında. Güçlü, işte duygusal, bir o kadar e, siz de yapı olarak iyi bir yapıda ona göre gözükebilirsiniz ama biz şu an onun için çekmiştik. O yüzden ona göre yorumlayalım istiyorum. Yine güçlü, varlıklı bir yapısı var ama sizi stalkluyor ve size haber vermek istiyor. Şimdi ben normalde bu kadar çekip bırakacaktım ama bir de şunu çekmek istiyorum. Ee, siz, yani onun gözünde siz nasıl birisiniz? Hadi bakalım. Onun gözünde siz, onun hayatında, hatta şöyle yapalım, tamam şöyle çekelim. Onun gözünde siz nasıl birisiniz? Hadi bakalım. Onun gözünde siz nasıl birisiniz? Onun gözünde siz, ha, çok güzel. Oo, bakın bu genel açılım kartıydı. Yani sizi bir şans olarak görüyor ama bu şansı kaybetmiş arkadaşlar. Oo. Bakacağız. Şimdi bakın yorumluyoruz arkadaşlar. Hepsi böyle üst üste geliyor. Şimdi hepsini hep birlikte yorumlayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. Onun gözünde siz hayatını emek emek, ilmek ilmek işlemiş, güçlü, kendi ayakları üzerinde duran, becerikli birisiniz. Siz onun gözünde bir şanssınız. Kaçırılmaması gereken, her an gidebilecek bir şans. Ama sizi şu anlık kaybetmiş duruyor. Ya da sizi görmezden geliyor şu an. Bazı bağlarım var diyor. Yani çıkamadığım, ee, sana ulaşamamamı sağlayan bazı engeller var aramda diyor. Bu engelleri nasıl aşacağımı bilmiyorum diyor. Fakat bu engeller arkadaşlar şu resimde gördüğünüz gibi azıcık bir şey elini yukarıya kaldırırsa bu bağlardan kurtulabilir. Aslında o kadar büyüttüğü kadar büyük bir bağ değil bu bağlar. Yani sana engel, yaklaşamıyorum, bir şey yapamıyorum falan filan ama o kadar da büyütülecek engeller değil aslında. Sizinle olursa çok mutlu olacağını, çok huzurlu olacağını biliyor arkadaşlar. Biliyor ama bir şey yapmıyor. Neden? Çünkü biraz narsistik özellikleri var arkadaşlar. Yani biraz e, Sizde narsistik özellik <laughs> konuşamadım. Narsistik özelliklerin biraz olduğunu düşünüyor veyahut da hayal kırıklığına uğramış da olabilir, bu kart bize bunu söylüyor. Biraz hayal kırıklığı, biraz umursamaz, işte biraz görmezden gelme, biraz fazla düşünme gibi, artık hangisi size uyuyorsa sizi biraz bu şekilde biri olarak düşünüyor arkadaşlar. Ama sizinle kesinlikle mutlu olacağını düşünüyor. Lütfen kanalıma abone ol, videolarımı beğen ve kalp bırak. Görüşmek üzere.